Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinin yeni çekimlerinden kamera arkası görüntüler sosyal medyada yayınlandı. İddialara göre Ferit Seyran'ı Şile'ye kaçırıyor ve yeni bölüm çekimleri de o yüzden Şile'de devam ediyor. Oyuncuların sette çekilen bazı karelerini de bulup sizler için bir araya getirdim değerli arkadaşlar. Bir de başrol oyuncularımızın kendi hesaplarında paylaştıkları yeni karelerini umarım çok beğeneceksiniz. Hepimizin severek izlediğimiz Yalı Çapkını dizisinin 15. bölüm fragmanı dünden itibaren yayınlanmaktadır. Benim düşünceme göre Ferit'in kalbinde Seyran'a karşı sevgi tohumları cüceriyor. Seyran da ona karşı boş değil. Lakin Ferit'in eski hayatından, flörtünden kesin kopması lazım ki Seyran'la olan ilişkisinde boşluğa, güvensizliğe yer verilmesin. Umarım Ferit Seyran'ın ayrılığına dayanmaz ve kendini doğrultmak için eski hayatıyla vedalaşacak. Seyran'a sadakatini ispat etmek için mücadele verecek. Değerli arkadaşlar, sizin düşüncenizle lütfen fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.